Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta hayatta kalma oynayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ilk videolarımı yapıyorum arkadaşlar. Aslında bazı videolar yapmıştım. Bazı videolarım, çoğu videolarımı falan silmiştim. 3 tane arkadaşlar, 3 tane videom var. Bir yüklendi şu anda, ikincisi. İkincisi de yükleniyor. Bu videomda üçüncü oluyor arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Yüzümü göstereyim yok. Ha, bu videomda ya da bir dakika. Nasıl olur? Yatarken çok hoş olmaz ya. Kusura bakmayın ama yatıyorum. Ben. Dur. Ay yatıyorum, sorun olur mu? Yatarak video çekebilirim de birazcık kötü, hoş olmaz. Şöyle sileceğim arkadaşlar. Ay ne yapayım, tabletten çekiyorum bu arada arkadaşlar. Bence tabletten video çekeyim. Yani daha rahat olur yani, yatabilirsiniz. Neyse. Aha, ip koptu arkadaşlar. Tabii bu adam ipleri kopartıyor. Aha bir dakika bir dakika. Elinde ip var. Bu atları bağlayabiliyoruz ya ite. Acaba bu adamı ya bağlayabilir miyiz? Yok. Düşünsene bağlıyormuşuz. Aa, şimdi ilk önce tahta bulalım. Kendimize hemen tahta bulmaya gidelim. Aa, tahta bulduktan sonra ev yapalım arkadaşlar. Bir dakika. Bir şey kontrol etmek istiyorum. Ha sor. Şimdi gece oluyor. Yandık arkadaşlar. Arkadaşlar creeper, miniper ne varsa gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar bence hızlı koşmayı açayım arkadaşlar ben. Çünkü ne olur ne olmaz. Gece oldu. Oha. Oha. O ne? O ne arkadaşlar, kendime ev buldum. Aa, bir keresinde ne olmuştu biliyor musun? Kendime köy bulmuştum ve bir tane demir golem tarafından Allah rahmet eylesin olmuştu. Ya bir vuruşta abi demir golem çok güçlü, çok güçlü bir yaratık. Yani çok güçlü bir canavar. Yani tek vuruşta adamı öldürüyor yani. Birazcık arkadaşlar akşam oldu, bir dakika. Akşam oldu. Bir dakika. Heh.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda limitimiz 1. Limit 1. Limit 1. Bir kişi bizi kovalıyor arkadaşlar. Ay şu anda başka bir odaya geçtim bu arada. Hay, ay zombi. Abi şimdi de zombi kovalıyor. Arkadaşlar bu arada başka bir odaya geçmek zorunda kaldım. Çünkü odaya benim kardeşim geldi. Ufak. Kardeşim geldi. Ses çıkarsa falan. Hemen çıkalım arkadaşlar. Şuradan şuraya atlayalım. Oradan buraya, oradan buraya, oradan buraya, oradan buraya, oradan. Vay canına şu yere bak. Wow. Hayır ya. Ay arkadaşlar Creeper. Creeper'ı patlatayım mı? Belki cennete açılır Creeper. Hayır hayır hayır. Abi yok artık, bunun içinde ölünür. Creeper yarım can götürüyordu ama ya. Ay şu anda videoda bile tam tamına 30 kere ölmüş olabilirim. Hayır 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 hayır, sen beni görmedin. Ben de seni görmedim, kaç. Ya arkadaşlar bir ev yapmak ne kadar önemli şu anda. Barınma ihtiyacı. Gerçek olmasa da arkadaşlar. Yani evinizin kıymetini bilin. Oh, öldük. Ay ölmedik, canım gitti. Acıktım ha, çok acıktım böyle. Abi zor modda da öyle bir acıkıyor insan ki hem şeyde acıktım hem gerçek hayatta hem de oyunda. Arkadaşlar şu Creeper'ı patlatırsam öleceğim ama. Merhaba Creeper'ı patlatsana hadi Creeper'ı. Abi yanıma gelip patlayacak ha. Baksana. Abi çok yaramazsın Creeper. İlla yanıma gelip patlay. Hayır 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 hayır. Ya. Ha. Aha. Açık açık bin açık açık açık. At sana binebilir miyim? At. At. Ya. At sen bana mı az? Az. Abi. Atçık gel. Gel at. At. At gelsene at. Oğlum gelsene. At. Kimle takas? Creeper nereden geldin ya? Bismillah, bismillah, bismillah. Kim patlıyor? Creeper mı?
Hadi bak. Oh, hala çıkıyor, kaç. Kaç, bunlar çok fena. Oh. Arkadaşlar düşünsene, şu anda yarım bir canım kalmış ve küçücük bir gölden de ne çıkıyor biliyor musun? Boğulmuşlar. Ah. Ya eskiden ben Minecraft'ta suyun dibinde hazine olduğunu bilmiyordum. Benim arkadaşım söylemişti, Miraç. Yazık, onun da bir bacağı şey arkadaşlar. Neyse. Aha, şimdi ağaca tırmanacak. Arkadaşlar. Hayvanlar böyle böyle kedi falan. Ya bir de anlatırken de vurulur mu değil mi? Aha. Şuradaki şeyleri toplayalım. Ev yapacağım. Oo, topla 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 18. Aha. Ah, ıssız bir yere bir ev yapacağım. Şimdi amacımız barınma. Issız bir yere ev kuralım. 15. Ya. Bir git. Oh. Öyle vurdum ki arkadaşlar, gördünüz mü? Kaslı Fuat.
<laughs> Patladı.
Yok canım, sana benim de siyah.
Hay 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 hay, no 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 no.
Bana da Zeynep vermişti. Olan elimizde var ya siyah şeker unu.
Arkadaşlar pardon. Creeper patla. Creeper pat. Yes. Arkadaşlar şu anda birazdan videoyu kapatacağım. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bu videodan bu kadar ve bay bay.